Sıcak bir Mekke günüydü. Semada bir hazırlık vardı. Bir bayram hazırlığı vardı arş-ı alada. O geliyordu. Sevgililer sevgilisi geliyordu. Gönüllere safa geliyordu. Hazreti Muhammed Mustafa geliyordu. Sıcak bir Mekke akşamıydı. Rüzgar tatlı tatlı esiyordu güzellerin güzeline. Yüzlerin en güzeline dokunabilmek için hava zerreleri adeta birbirleriyle yarışıyordu. Akşamın meltemi okşayabilmek için can atıyordu o gülden tenini. Fakat kırgındı Nebiler Nebisi. Buruktu yüreği. Binbir ümitle gittiği Taif'te taşlamışlardı rahmet peygamberini. Açmıştı ellerini. Rabbim beni kimlerin eline bırakıyorsun demişti. Allah meleklerine emretmişti. Yere düşmesin Muhammed'inin kanı demişti. Ve melekler kanatlarını yere sermişti. Cebrail aleyhisselam en hızlı inişiyle inmişti. Rabbin soruyor, kulum isterse bu iki dağı onların üstüne devireyim de onları helak edeyim diye. Rahmet peygamberinin merhamet dolu yüreği istememişti onu taşlayanların helak olmasını. Affet Rabbim, bilmiyorlar demişti. Affet demişti ama kırıktı yüreği, kırgın ve yorgundu. Hüzün yılını yaşıyordu. Her zorlukta ona destek olan, onu himayesine alıp koruyup kollayan, ikinci babası hükmünde olan baba yarısı, amcası Ebu Talip vefat etmişti. Çok sarsılmıştı Nebiler Nebisi. Şefkat dolu kalbi hüzüne boyanmıştı. Tam bir ay sonra ise bir ömür boyu unutamayacağı cennet kadınlarının en hayırlısı Hazreti Hatice, tek başına bir ordu gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında durmuş olan, ona sırdaş olmuş, yoldaş olmuş, derttaş olmuş olan Hatice'si vefat etmişti. Arkasındaki bu desteği ve himayeyi kaybettiğini gören müşrikler işkencenin dozunu abartmışlar, canlara kastedecek seviyeyi de aşmışlardı. Artık Mekke'de aradığı karşılığı bulamayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sefer büyük bir ümitle Taif'e koşmuş, iman mesajını onlara taşımıştı. Fakat heyhat, ne bilsin cehalet, ne görsün zulümat. Şimdi de Taif'te mübarek yüzüne kapıları kapatmışlardı. Üstüne bir de taşlamışlar, hakaretlerle kovalamışlardı. En kederli gün Taif günü olmuştu hüzün peygamberinin kalbinde. Mekke'ye dönmüştü gizlenerek. Kapıyı çaldı. Amcasının kızı Ümmü Hani açtı kapıyı. Buyur içeri gel insanların en hayırlısı dedi. Kendisi de Can Muhammed'e zarar gelmesin diye kadın haliyle kılıcını alarak dışarıya nöbet tutmaya çıktı. Çünkü sırf Rabbim Allah'tır dedi diye düşmanı çoktu Nebiler Nebisi'nin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest aldı, namaz kıldı, gözyaşlarıyla dualar etti ve yorgunlukla uykuya daldı. Uykusundan insanlığın uyanışıyla uyandı. Milyonları uyandıran bir uyanıştı bu. Cebrail Aleyhisselam gelmişti. Semaya davet vardı. İnsanlığın en yüksek mertebesine davet vardı. Beşeriyeti bekleyen şerefli makama davet vardı. Alemlerin Rabbi elçisi Muhammed'ini yanına çağırıyordu. Vakit gelmişti. Hazreti Cebrail'e seslenmişti Rabbimiz. Git Habibimi getir demişti. Ona cenneti cehennemi göster. Ona eziyet edenlerin gideceği yeri, onu incitenlerin çekeceği azabı gözleriyle görsün. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünü açıp kalbini zemzemle yıkadı.
Bu bir nevi manevi seyahate bedenini hazırlamaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam merkepten biraz büyük, katırdan biraz küçük, kanatlı cennet atı olan Burak'a bindi. Burak o kadar hızlı hareket ediyordu ki gözünün gördüğü yere ayağını basabiliyordu. Miraç'tan önce İsra adı verilen bir yolculuk yapılacaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Cebrail ile birlikte önce Hazreti İbrahim'in El Halil şehrindeki kabrini ziyaret etti ve iki rekat namaz kıldı. Sonra Hazreti Musa'nın kabrine gidildi. Orada da namaz kılındıktan sonra Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Beytül Makdis'e varıldı. Ağlama duvarı olarak bilinen ama aslında Burak duvarı olan yere Burak'ı bağladı. Bağladığı halka hala oradadır. Kudüs'e mutlaka gitmenizi ve buraları yerinde görmenizi tavsiye ederim. Efendimiz güney duvarı boyunca yürüdü. Bugünkü Kıble Camisi'nin altında bulunan Kadib Mescid denilen yere geldi. Uçurum gibi olan o bölgede bir rampa vardı. Krallar o rampadan avluya çıkarlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu rampadan avluya çıktı. Burada 124 bin peygambere imam olup iki rekat namaz kıldırdı. Düşünün nasıl bir tabloydu. Tüm peygamberler orada. Hazreti Yusuf, Hazreti Adem, Hazreti Süleyman, Hazreti Nuh hepsi saf saf dizilmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında namaza duruyorlar. O zaten öyle zaman ötesi bir zikir halkasının serzakiridir ki o la ilahe illallah demiş ve tüm asırlardaki nebiler o sada ile o ses ile zikre başlamışlar ve ilan etmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukaddes kayaya çıkıp kayanın içindeki mağarada ulul azm olan peygamberlere iki rekat namaz kıldırdı. Tabi o zaman ne kıble mescidi vardı ne de mukaddes kayanın üzerinde şimdi bulunan altın kubbeli mescit yani Kubbetül Sahra vardı. Bu mağara Kabe'den önceki kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın kalbi hükmündeydi. Mescid-i Aksa topraklarındayken oraya doğru kıble olarak dönülürdü. Mukaddes kayanın üzerindeyken Hazreti Cebrail elinde bir tepsiyle geldi. Tepside bir tasta şarap, bir tasta da süt vardı. Hangisini seçmek istersen seçebilirsin denildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sütü alıp içti. Eğer sen şarabı seçmiş olsaydın senden sonra ümmetin azacaktı ve sapkınlığa düşecekti. Sütü tercih etmekle sen de fıtrata yöneltildin. Ümmetin de fıtrata yöneltildi. Şarapsa size haram kılınmıştı. Böyle denildikten sonra bugün Altın Kubbeli Mescit yanındaki Kubbetül Silsile'nin olduğu yerde bir grup cennet hurisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı karşıladılar. Ve cennete davet ettiler. Mukaddes kayadan Refref ismi verilen döşek tarzında bir cennet bineği ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam göğe yükseldi. Göğe yükseldiği yerde ve peygamberlere namaz kıldırdığı yerde bugün küçük birer kubbe vardır. Kudüs'e gittiğinizde orada namaz kılarak siz de semaya manen yükselebilirsiniz. Zaten Hz. İsa da göğe Kudüs'ten yükseldi. O yüzden gök kapılarının en çok açıldığı, beşerin semaya ve semanın Rabbine en yakın olduğu yerlerden biridir Mescid-i Aksa. Bu yüzden orada kılınan bir namaz 500 namaz sevabı taşır. Bu yüzden İmam Gazaliler, Muhyiddin Arabiler ve daha niceleri orada ikamet etmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da göğün basamaklarını Cebrail Aleyhisselam ile tırmanmaya başlamıştı. Melekler onları selamlıyor, sevinçle müjdeliyorlardı. Efendimiz şöyle buyurmuştu. Miraç gecesi uğradığım her melek topluluğu ümmetime hacamatı tavsiye etti. Bu da gerçekten dikkat çekici bir hadis. Cennetin kapısına geldiklerinde cennetin bekçisi Rıdvan'la selamlaştılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar güzellikler gördü ki hayran kaldı.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle o kadar güzeldi ki benzerini ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de insan kalbi onun hayali düşmüştü. Yani cennet adına ne hayal ediyorsak o cennet değil. Efendimiz'e denildi ki ya Resulallah, ümmetinden 70 bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecek. Bu kişiler kin tutmayan, büyüden uzak duran ve tevekkül ehli kimselerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktı ki cennet ehlinin çoğu fakir kimselerdir. Cennet ortasında bir tarafından bal, bir tarafından da süt akan ve asla ikisi birbirine karışmayan bir nehir vardı. İçindeki taşlar cevahir, balçığı, anber, otları safrandı. Etrafına sayısı yıldızlar kadar çok olan gümüş bardaklar konulmuştu. Çevresinde deve boynu gibi boyunları olan bakmaya doyulmaz güzellikte kuşlar vardı. Irmağın kenarında inci ve yakuttan çadırlar vardı. İçlerinde de huriler vardı. Yüzleri güneş gibi parlıyordu hurilerin. Bir hurinin saçının bir tek teli dünyaya düşse güneşten daha çok parlar ve insanlar onun güzelliğinden ötürü birbirleriyle savaşırlardı. Böylesi bir güzellikten bahsediyoruz. Hafsalamız almıyor. Hurilerin şöyle dediklerini duydu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz sevinçli ve neşeliyiz. Bize hiç üzüntü gelmez. Biz gençleriz, hiç yaşlanmayız. Biz iyi huyluyuz, hiç kızmayız. Biz hep böyleyiz, hiç ölmeyiz diyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah teklif etti. Kulum, istersen imtihan ve sıkıntılar burada bitsin ve cennette daimi olarak kal. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetim dedi. Doğduğunda da dediği gibi, tıpkı Taif'te taşlandığında da dediği gibi, yine herkesin birbirinden kaçtığı mahşerde diyeceği gibi ümmetim dedi. Cennetten çıktılar, bu sefer de cehenneme geldiler. Cehennemin kapısına geldiklerinde orada cehennem meleği Malik vardı. Selamlaşıldıktan sonra cehennemin kapısını açtı. Cehennem ateşi öyle bir hücum etti ki, öyle bir kabardı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam korktu. Tüm her şeyi yakacak diye tedirgin oldu. Söyle çabuk geri çevirsin dedi. Ateşe sakin olması emredildi. Cehennemi gösterdiler. Peygamberimizin ilk dikkatini çeken kocasına nankörlük eden çokça kadın olduğunu görmesiydi. Sonra cehennemde kokmuş leş yiyenleri gördü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunların kimler olduğunu sordu. Bunlar gıybet ederek insanların etlerini yiyenlerdir denildi. Bir kısmı da kendi etlerini yiyordu ve dilleri kesiliyordu. Bunlar da laf taşıyan fitneci kimselerdir denildi. Sonra bir topluluk gördü. Dudakları deve dudağı gibiydi. Onlara bir takım memurlar görevlendirilmişti. Dudaklarını kesiyorlar ve ağızlarına ateşten bir taş koyuyorlardı. Cebrail Aleyhisselam bunlar yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenlerdir dedi. Ateşten makaslarla kendi dudaklarını kesenleri gördü. Kim olduklarını sordu. İlmiyle amel etmeyen din alimleridir denildi. Bir grup insan pislik yiyor, bazıları da vücutlarından asılmışlardı. Bunlar zina edenlerdi. Karınları içi yılan dolarak şişmiş, ayaklar altında ezilenler vardı. Bunlar da faiz yiyenlerdi. Başları taşla ezilenler vardı. Bunlar da namaz kılmayanlardı. Hepsine bir yandan da ateşli azaplar da uygulanıyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manzaraları görünce ümmetini her fırsatta sakındırmış, günahların aldatıcı zevklerinin dehşetli akıbetinden uzak durmamız için bize bildirmiş ve çokça tövbe etmeye davet etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta birinci kat semaya geldi. Cebrail Aleyhisselam semanın kapısını çalınca görevli melek kim olduğunu sordu. Allah'ın Resulü Muhammed denilince melek sevinçle açtı kapıyı. Bu ne güzel, ne müjdeli bir ziyarettir dedi. Allah'ın Habibi Ahmet geliyordu.
Alemlere rahmet geliyordu. Kapılar bir bir açılıyordu o nurun önünde. Bayram sevinci gibi bir coşkuyla perverde oluyordu melaike. Birinci katta Hazreti Adem'i gördü. Sağındakilere bakıp gülüyor, solundakilere bakıp ağlıyordu. Sağındakiler onun neslinden gelen cennetlikler, solundakiler ise cehennemliklerdi. Peygamberimizle selamlaştılar, sohbet ettiler. Sonra ikinci kata çıktı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orada da Hazreti Yahya ve Hazreti İsa Aleyhisselam ile karşılaştı. Selamlaşıp sohbet ettiler. Üçüncü katta Hazreti Yusuf, dördüncü katta Hazreti İdris, beşinci katta Hazreti Harun, altıncı katta Hazreti Musa ve yedinci katta Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile görüştü. Onların hepsi de kendisine hoş geldin Salih kardeş dediler ve miracını tebrik ettiler. Hazreti İbrahim dedi ki ya Muhammed, ümmetine benden çok selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok ağaç diksinler dedi. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demekten ibarettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldım. Bunun meyveleri Yemen'in hecer testileri gibi iriydi ve yaprakları da fil kulakları kadar büyüktü. Cebrail Aleyhisselam bana işte bu Sidretül Münteha'dır dedi. Burada dört nehir vardır. İkisi batini, ikisi zahiri nehir. Bunlar nedir ey Cebrail diye sorunca Cebrail Aleyhisselam şu iki batini nehir cennetin iki nehridir. Zahiri iki nehir ise biri Nil, diğeri Fırat'tır dedi. Cebrail Aleyhisselam Sidretül Münteha denilen yere geldiklerinde ey Allah'ın kutlu peygamberi, benim buradan bir adım daha atmama izin yoktur. Adım atarsam yanarım fakat sana izin verilmiştir. Buyurunuz dedi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalnız başına devam etti. Kendi ifadesiyle o kadar yükseldim, öyle bir makama çıktım ki orada kader levhalarını yazan kalemlerin seslerini duymaya başladım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarifi imkansız manzaralara şahit oldu ve nihayet Kab-ı Kavseyn makamına çıktı. Yani iki yay ortası, hatta belki de daha yakın olacak kadar Rabbine yaklaştı. Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Rabbimiz korkma ey Muhammed, yaklaş buyurdu. Efendimiz yüce Rabbini gördü. O heyecan halinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu ferasetine hayran kalmamak elde değil. Allah'a selam verirken hata etmiyor. Selam Allah'ın isimlerinden birisi olduğu için Allah'ın selamı üzerine olsun denilmez. Selam vermek yerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünün halifesi olduğunu, tüm mahlukatın temsilcisi olduğunu ifade eden bir söz söyledi. Bizim namazlarda son oturuşta okuduğumuz tahiyyat ile selamladı. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat diye başlayan bütün mübarek şeyler, bütün dualar ve temiz sözler Allah'a mahsustur. Tüm mahlukatın tesbihlerini, şükür ve hamdlerini, ibadetlerini onların namına sana sunuyorum Rabbim manasını ifade etmiş oldu. Cenab-ı Hak ona Cebrail vasıtası olmaksızın Amener Resulü suresinin ayetlerini vahyetti ve nice esmasının, sanatlarının farklı tecellilerini ona gösterdi. Aralarında geçen sohbet bizim için bir sırdır. Artık ahirette öğreneceğiz. Bizim ne aklımız ne hayalimizin alacağı zamansızlık ve mekansızlıktaki boyutlar ötesi bir meseleyi idrak edemeyeceğimiz için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bu kısmı izah etmemiştir. Allah'ın huzurundan döndüğünde her katta peygamberlere veda ede ede inerken Hazreti Musa Rabbinden ne götürüyorsun diye sordu. Peygamberimiz 50 vakit namaz farz kılındığını söyledi. Hazreti Musa rica etti. Git Rabbine geri dön, niyaz et.
Bunu biraz azaltsın. Ben ümmetini tanıyorum. Güç yetirememelerinden korkuyorum dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geri döndü. Niyazda bulununca 40 vakte düşürüldü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Hazreti Musa'nın yanına geldiğinde Hazreti Musa yine rica etti. Geri dön, niyaz et Rabbine dedi. Efendimiz geri dönünce 10 daha düşürüldü. Derken bu şekilde 5 vakte kadar düştü. Hazreti Musa tekrar dönmesini isteyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey kardeşim Musa, vallahi Allah'a karşı yüzüm kalmadı ki haya ediyorum tekrar istemeye. Allah Hazreti Musa'ya rahmet etsin. O peygamberimize geri dönüp rica etmesini söylemese bugün 5 vakit değil 50 vakit namaz kılmamız gerekecekti. Fakat Rabbimiz o sonsuz merhametiyle 5 vakte 50 vakit sevabı vereceğini de müjdelemiştir. Aklınıza geliyorsa neden ilk başta 5 vakit denmedi diye bir hikmeti şu. 50 vakit sevabı var. Bu şekilde 50 vakit sevabı olmuş oldu. Diğer hikmeti de Allah zaten biliyordu sonsuz ilmiyle Efendimizin geri döneceğini veya 5 vakte indireceğini. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan muhabbetimizin bu şekilde artmasını ve onu aracı yaparak onu şereflendirmeyi murad etmişti. Bir de Allah insan psikolojisini çok iyi bildiği için, onu yaratan olduğu için direkt 5 denilse belki gözümüzde çok büyürdü ama 50'den 5'e düştü deyince ne kadar kolay görmeye başlıyoruz değil mi? En basit bir mağazada bile indirim yaparken 500 TL'den 50 TL'ye düştü denilince ihtiyacımız olmasa bile gidip almak istiyoruz. Rağbet gösteriyoruz. İşte bu hikmetle namaza rağbeti arttırmış oluyor Rabbimiz bizim için. Namaz hediyesinin Amener Resulü suresinin dışında bir diğer Miraç hediyesi ise ümmet içinde büyük günah işleyenlerin affedileceği müjdesi. Düşünün, bu hediye olmasaydı büyük günah işleyen, zina eden, içki içen, anneye babaya isyan eden vesaire bu tarz kebairleri işleyen insanlar ne kadar büyük bir azaba gireceklerdi hesap edin. Belki ebedi cehennemde kalacaklardı. Yalnız şunu da belirtelim, bu müjde hiçbir müminin cehenneme girmeyeceği anlamında değildir. Her günahın affedileceğini ve eğer günahkar olsa bile iman ile ölmüşse cehennemde ebedi kalmayacağını bildirmektir. Sevabı günahlarından çok olan müminler direkt cennete gidecekler. Günahı ağır basanlar ise bu günahlardan temizlenmek için cehennemde bir müddet, belki de uzun bir müddet kaldıktan sonra bir şekilde er geç cennete gireceklerdir. Dönelim tekrar Miraç hadisesine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar Mekke'ye döndüğünde olanları amcasının kızı Ümmü Hani'ye anlattı. O da bunu asla insanlara anlatmaması gerektiğini söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da anlatılması gerektiğini söyledi. Sabahın çok erken bir vaktinde evden çıktığında Ebu Cehil'le karşılaştı. Halini sorgulayınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kısaca Miraç'tan bahsetti. Müşriklerin başı olan Ebu Cehil eline fırsat geçtiğini düşünüp tüm halkı buraya toplasam onları da anlatır mısın dedi. Amacı onun deli olduğunu iddia etmekti. Tüm halkı topladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıştırmaya başladılar. İnanmayıp üstüne gittiler. Madem Kudüs'e gittin, bize kapılarını, duvarlarını tarif et dediler. O zaman İlya olarak biliniyordu Kudüs. Roma İmparatoru Hadrian'ın yaptırdığı bir tapınak ve oraya has bir mimari ile sütunlar vardı ki bugün hala kalıntıları Mescid-i Aksa'nın avlusundadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları tarif etti. Onun o mübarek gözleri onlara değdi diye bugün tahrip edilmemiştir. Müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıştırmaya ve gitmesine rağmen dikkat etmediği detaylarından sormaya başladılar. Şu binayı, şu duvarı tarif et diye detay istiyorlardı. Yoksa yalancı ilan edeceklerdi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki onların tekziplerinden ve suallerinden pek çok sıkıldım. Hatta öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim. Birden Cenab-ı Hak Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de Beytül Makdis'e bakıyorum, birer birer her şeyi tarif ediyorum. İşte o vakit Kureyş baktılar ki Beytül Makdis'ten doğru ve tam haber veriyor. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Kureyş'e demiş ki yolda giderken sizin bir kafilenizi gördüm. Kafileniz yarın filan vakitte gelecek. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kafilenin önünde siyaha yakın koyu renkli bir deve olduğunu, onun üstünde biri siyah biri alaca iki tane çuval olduğunu söyledi ve iki farklı kafileden daha bahsetti. Hemen Mekke Tenim yoluna çıktılar. Hakikaten de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği saatte aynı tarif ettiği şekilde bir kafile geldi. Fakat ikna olmalarına rağmen iman etmediler. Sen bize sihir yaptın dediler. Gidişi bir ay, dönüşü bir ay olan mesafeye nasıl olur da bir gecede kısacık bir zamanda gidilsin de oradan cennete çıkılsın, akılları almıyordu. Üstadın dediği gibi her şeyi maddede arayanların akılları gözlerine inmiştir. Göz ise maneviyatta kördür. Yoksa görecek göze karanlık perde olmaz. Görmeyecek göze ışık ne yapsın? Bu inanılması güç hadiseyi azılı müşrikler bir malzeme olarak kullanma çabasına girdiler. Hemen Hazreti Ebubekir'e koştular. Eğer Hazreti Ebubekir gibi tanınan, bilinen, otorite olan saygın birisi bunu yalanlar da onu peygamberden koparırlarsa insanlar bu hadisenin etkisiyle büsbütün onu terk ederler diye böyle bir niyet taşıyorlardı. Hazreti Ebubekir'e bu hadiseleri istihza eder, alay eder bir halde anlattılar. Hazreti Ebubekir'in tereddüte düşüp şüpheye kapılacağından emindiler. Fakat o ise tam aksine duyar duymaz hiçbir saniye tereddüt etmeden bunları o mu söyledi? O söylediyse kesinlikle doğrudur dedi. Peygamberimiz bu kritik kırılma anında gösterdiği bu duruşu hiç unutmadı. Ona Sıddık lakabını verdi. Sadıktır Ebu Bekir. Sözünde de, özünde de, gözünde de, yüzünde de ihanet de yoktur, yanlışlık da yoktur, eğrilik de yoktur. En ufak bir şeytan desisesine inanıp kalbine eğrilik düşenlere ne de güzel bir örnektir Hazreti Ebu Bekir. Hiç şaşmamış, hiç haddi aşmamış, hiç hududu taşmamıştır. İstikamet misalidir. Ki Allah'ın ben senden razıyım, sen benden razı mısın diye sorduğu başka kim var? Allah İsra suresinde şöyle ifade ediyor. Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat bedeniyle ve uyanık olarak bu mucizeyi yaşamıştır. Eğer rüya olsaydı müşrikler normal görür ve itiraz etmezlerdi. Ayette zaten abdi yani kulunu ifadesi de zaten ruh ve beden olarak bir bütünlüğü işaret ediyor. Sadece ruha kul denilmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan döndükten sonra gülüşen bir grup sahabe gördüğünde benim bildiklerimi bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz buyurdu. Ahiret akıbetlerimizden ders alıp cehennemi hafife almayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izini takip edersek dünyaya gülmekten ziyade günahlarımıza ve cehenneme ağlamamız gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miracı çıkarken açtığı kapıları döndüğünde kapatmadı, açık bıraktı. Artık bize de mümkün o mertebelere çıkmak. Namaz müminin miracıdır diyor. Biz de bu şuurla abdest alıp dünyayı elimizin tersiyle arkaya atıp Rabbimizle görüşme ciddiyetinde huzura dursak, secdede Kab-ı Kavseyn yakınlığında Allah'ın huzuruna çıktığımızı idrak edip tahiyyatta Allah ile konuştuğumuzun farkına varırsak, o namaz bizi her türlü kötülükten korumaz mı? O namaz bizi cehennemin dehşetinden de korumaz mı? Kainatta hiçbir varlığın çıkamadığı ufuklara, Cebrail Aleyhisselam gibi meleklerin dahi çıkamadığı ufuklara bizi çıkartan nurdur namaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözümün nuru dediği nurdur namaz. Miraç geceniz mübarek olsun. Her geceniz Miraç ufkuyla dolsun. Allah'a emanet olun.